iki bin on sekiz yılında devlet desteğiyle besiciliğe başladılar. Bu iş onlara şimdi gelir kapısı oldu. Muş, bir milyon üç yüz bin küçükbaş hayvan ve üç yüz elli bin büyükbaş hayvan varlığıyla Türkiye'nin önemli hayvancılık merkezlerinden biri. Kentte geçimlerini besicilikle sağlayan vatandaşlar devlet destekli manda yetiştiriciliğine ilgi gösteriyor. Besiciler elde ettikleri süt, peynir, tereyağı ve yoğurttan hem ihtiyaçlarını gideriyorlar hem de ev ekonomisine katkı sağlıyorlar. Günde iki kez sağımı yapılan mandalar günün büyük bir bölümünü köyün yakınındaki sulak arazide geçiriyor.
Kış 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 kış. Kıcı kıcı kıcı.
Dededen kalma meslekle mandacılığı sürdüren bazı besiciler devletten aldığı destekle de işlerini yürütüyor.
yüz elli seneden beri bu manda işi devam ediyoruz. Yani manda var burada. Devlet dedi size destekleme veriyoruz, kredi veriyoruz. Bilmem ne, biz manda şeysini daha fazlasını artırdık. Şu anda yani benim yirmi beş otuz tane vardı. Çünkü genelde yedi yüz sekiz yüz tane manda vardır. Ama bizim geçim kaynağımız da manda üzerindedir. Mandanın yoğurtunu satıyoruz, peyniri satıyoruz, tereyağını satıyoruz, malakları satıyoruz. Ha, biz yani ondan geçiniyoruz.
Köy çevresinde ihtiyaç duyulan suyun olması da besicilerin işini kolaylaştırıyor.
Su olmasa manda yaşayamaz. Hem kamış var, hem sazlık, hem çamur. Ondan dolayı e, mandalara yönelmişiz. Mandaları besliyoruz.
Bir şey yapsın. Sütü çeksin.